<laughs> Ceren ne alaka?
<laughs> Alaka işte Ceren alaka.
Alakası yok ya. Yemin alakası yok ya. Sen ne konuşuyorsun öyle ya? Tövbe estağfurullah, sen ne konuşuyorsun böyle ya?
<laughs> Tekrar ses kayıtlarını açtırmayayım hani istersen.
Ya aç tamam mı? O Ceren'le alaka. Ben onu anlamış değilim ya.
Bilemiyorum artık. Bir gizli kullanıcı hesabı bana ses kayıtları attı. Ceren falan.
Söyleyeyim mi? Gizli kullanıcı hesabı diyorsun.
Ha, söyle.
Bak gizli işte hesap falan diyorsun ya. O gizli hesap değildir. Ben yani kimin attığı bile bak adım kadar eminim.
Ben kimin attığını bilmiyorum. Ama birisi attı ses kayıtlarını. Ve Ceren falan dedi. Yaldız gibi bir şey geçti neyse.
Öyle bir şey.
Berfin dedi.
Bak bak yani şimdi kusura bakma hayat sen
Yanlış anlaşılma da olabilir. Hiçbir şey bilmiyorum ama bunlar geçti. Ben de ses kayıtlarını zaten dinledim. Herkes anladı burada kimin olduğunu.
sana bak Ceren'i sal tamam mı? Bak sal böyle bir ya ne alakası birader ya, sen canlı yayın yapıyorsun.
Salmayacağım.
Seni bak binlerce insan izliyor. Sen burada geliyorsun diyorsun ki arkadaşlar Alex Ceren'le hani bak Ceren hani hangi Ceren demiyorsun. Sen diyorsun ki Ceren Yıldız diyorsun. Bak bunu diyorsun. Alex Ceren şeyler yaşamış diyorsun. Sen iyi misin? Böyle bir şey yok arkadaşlar. Siz bu kişiye nasıl inanıyorsunuz ya? Sen nasıl kafa yapıyorsun birader? Sen diyorsun ki
Ekran kayıtları bana öyle diyordu ama. Demek ki yanlış anlaşılma var. Belki demek ki Ceren o Ceren değil.
hayır.
Bilmiyorum, bilemiyorum. Ses kayıtlarında öyle deniyordu.
Ya siz kafayı mı yediniz? Millet harbi kafayı yemiş birader ya.
Yunus da öyle dedi zaten de neyse. Oğlum sana ben bir şey söyleyeceğim.
Şöyle söyleyeyim. Hayır, ben sana sadece şunu söyleyeyim. Bak
Deniz ne alaka?
benim ne?
Deniz ne alaka pardon?
Ben biliyorum hangi denizden bahsettiğim bu arada. Ben hangi deniz olduğunu biliyorum. Yunus sayesinde biliyorum bu arada. Ve ben geçmişi şimdi açmayacağım tamam mı? Ben sadece şunu söyleyeyim sana. Benim Instagram'da evet bir tane fotoğraf var. Meri çizgiyle Ceren Yıldız'la evet. Kızın doğum gününe gittim. Zamanında gittim. Ama var ya o fotoğraftan insanlar abuk sabuk şeyler söyleyemez, yürümezler anladın mı? Hani insanlar bir sürü şey kafasından çıkartıyor. Öyle bir şey yok. Yani sana şöyle söyleyeyim Ceren, tamam mı? Ne beni ne de seni bile tanımıyor. Tamam mı? Sen gelip burada canlı yayın, bak burada canlı yayın açıp böyle abuk subuk konuşamazsın.
Evet tanımıyor zaten. Ben Ceren'e zaten bir laf etmedim.
Tamam. Hayır. Bekle.
Bak benim üstüme gelme lütfen, Ceren'e bir laf etmedim.
Benim sözümü kes.
Gitmiş chat'in hepsi Ceren Yalçın yayınına gidip senin hakkında kötü şeyler söylüyor hayat demişler.
Ceren, burada şöyle, bak sana şöyle söyleyeyim. İnsanların isimlerini sayma burada tamam mı? Sayma. Gerek yok. En iyisi insanlardan özür dile, bu kadar. Hayır.
Pardon da ben ne diye özür dileyeceğim pardon ya? İnsanlardan özür diliyor diyor buraya gelip. Dava ederse etsin, benim umurumda değil bak. Benim umurumda değil. Ceren benim umurumda değil. Bakın hepsi takipçilerin suçu. Sizin suçunuz hepsi. Gidip şey yapıyorsunuz. Hayat senin hakkında kötü kötü sözler söylüyor. Ya siz nasıl bir şeysiniz ya? Siz nasıl bir varlık? Ya siz nasıl bir şeysiniz ya? Ceren Yaldız da benim aramı kötü etmeye tanımıyoruz bile kızı birbirimize. Sadece ses kayıtlarında Ceren Yaldız gibi bir şey duydum. Anlıyor musunuz? Ben Ceren Yaldız sonra şey yaptım. Bir daha Ceren Yaldız'ın adını da geçirmek istemiyorum burada. Dava edecek ya ne yaptım da dava edebilir arkadaşlar? Buraya gelip boş yapmayın şimdi. Ben ne yaptım da beni dava edecek? Bir şey, kızın hakkında küfür etmedim. Laf etmedim. Bir şey yapmadım ya. Tamam beni tanımıyor Ceren Yaldız. Ben de onu tanımıyorum abi, tamam mı? Ben de onu tanımıyorum. Ya size ne? Oğlum size ne? Geçiririm geçirmem. İstersem Ceren Yaldız derim. İstersem ya size ne yani? Küfür etmedim. Bakın buraya gelip iftira atmayın bana. Ben Ceren Yaldız'a falan küfür etmedim abi. O kıza da laf falan sokmadım. Sadece bir ses kaydında Ceren Yaldız diye bir şey geçiyordu. O kadar. Başka bir şey yoktu yani, anlıyor musunuz?
أنا ما عم تهتم به سام.
Anlamıyorum dayı seni yani ya. Sinirim bozuldu ya. Bir ses kaydında bir tane gizli kullanıcı adı. Kim o gizli kullanıcı bilmiyorum ama bir tane ses kaydında Ceren'in ismi geçiyordu. Ben de Ceren Yaldız sandım, tamam mı? Ben de Ceren Yaldız sandım. O Ceren Yaldız sandım. Hemen ortaya Ceren Yaldız'ı kattım. Demek ki o Ceren değilmiş. Alex de bu yayında dedi zaten. O Ceren Yaldız değilmiş. Kusura bakma Ceren. Bunu da söylüyorum burada. Ceren kusura bakma. Bir yanlış anlaşılma var. Tamam mı? Kusura bakmayın yani. İftira atmıyorum ben. Ses kaydında yanlış anlaşılma olmuş. O Ceren değilmiş. Anladınız mı?
İşte Yaldız ses duydum. Ceren ya dedi ama ben Ceren Yaldız sandım hemen. Öyle değilmiş işte, anlamıyorum ben de bunu, anlamıyorum. Ses kaydında öyle diyor. Şu an mesela benim gözümde Ceren Yaldız haklı değil. Niye özür dileyim abi ben Ceren'den? Pardon da. Bir şey küfür etmedim, bir laf etmedim. O Ceren Yaldız bana laf edince ben de laf ettim ona yani. Benim seviyem olmayan kimse... Ya seviyen yoksa o zaman bu okunan yorumlara da hayat hayat diye yazmışlar ya. Cevap vermeyeceksin o zaman. Seviyen düşmüyorsa o zaman cevap vermeyeceksin o zaman. Küfür etmedim abi ben kıza. Kıza küfür etmedim, bir şey etmedim ya. Haklısın hayat. Haklıyım oğlum, suç falan atmadım ben kıza. Yanlış anlaşılma var ortada. Benim Ceren Yaldız'la bir sorunum yok. Ceren Yaldız'la benim bir sorunum yok. Kızı ben tanıyorum, kız da beni tanımıyor doğru düzgün. Kızla biz tanışmıyoruz, bir şey yapmıyoruz. Anlıyor musunuz beni? Prim falan kasmıyorum şu anda ben. Şu an ben Ceren Yaldız'la kendi olayımı kapatmaya çalışıyorum. Ve bu yayından sonra Ceren Yaldız'ın adı geçmeyecek. Tamam mı? Geçmeyecek adı. Chat'te de Ceren Yaldız diye bir isim görmek, duymak istemiyorum. Ben Alex'le Ceren Yaldız'ın bir alakası var sandım. O yüzden konuyu Ceren Yaldız'ı lafa atma gibi bir şey çevirdim. Ceren Yaldız o Ceren Yaldız değilmiş. Başka Ceren'den bahsediyormuş Alex. Dilim yoruldu ya. Gerçekten boğazım ağrıdı ya. Bakın. <laughs> Bakın arkadaşlar, buraya gelip boş yapmayın. Bakın. Ben kızdan prim kasacak olsam giderim derim ki kıza, beni yayına al. Acil bir şekilde beni yayına al derim. Bu kadar primci olsam giderim kızın yayına, beni yayına alacaksın acil bir şekilde derim. Ben o kadar primci değilim, anlıyor musun? Ben primci biri olsam giderim kızın yayına, beni yayına al.